Herkese merhaba arkadaşlar. Mantık konusunun üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Bu videoda bileşik önermelerden bahsedeceğiz. Bunlardan Ve bağlacı ve veya bağlacını işleyeceğiz. Bir önceki videoları izlemişsinizdir mutlaka. Onlarla ilgili de aklınıza takılan herhangi bir yer varsa ya da bu video ile ilgili yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bu şekilde e, sıkıntı olan yerleri, anlaşılmayan yerleri halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Bunun dışında kanalıma henüz abone olmayanlarınız varsa şu an hemen abone olurlarsa arkadaşlar çok sevinirim. Çünkü size de abone olduğunuz zaman bildirim gidiyor biliyorsunuz. Bu şekilde eksik görmediğiniz video kalmamış olur. Hepsini sırayla takip etmiş olursunuz. Sizler için de iyi olur. Şimdi konumuza başlayalım artık. Bileşik önermelerde iki veya daha fazla önermenin ve, veya, ya da, ise, ancak ve ancak bağlaçlarıyla birleştirilmesiyle elde edilen yeni önermeleri biz bileşik önermeler diyoruz. Ve bu her bağlacın kendine ait bir sembolü var. Şimdi burada da belirtelim, daha sonra tabloda bütün bir şekilde görelim. Mesela Ve bağlacının sembolünü bu şekilde gösteriyoruz. Veya bağlacının sembolünü bu şekilde. Ya da bağlacını ise veya'ya benziyor. Altına sadece çizgi koyuyoruz. İse bağlacı ve ancak ve ancak bağlacı da birbirlerine benziyor. İse bağlacı tek taraflı ok. Ancak ve ancak bağlacı ise çift taraflı ok şeklinde gösteriyoruz. Şimdi dediğim gibi tabloda da belirtelim. Bütün olarak görelim. Şimdi Ve bağlacının sembolünü bu şekilde yaptık. Veya bağlacının sembolünü bu şekilde. Ya da bağlacı, ise bağlacı ve ancak ve ancak bağlacının sembollerini bu şekilde belirtmiş olduk. Şimdi Ve bağlacıyla başlayalım. P ve Q önermelerinin Ve bağlacıyla bağlanmasından oluşan bileşik önermeye biz P ve Q bileşik önermesi denir diyoruz. Ve bu önermeyi de P, V sembolünü koyduk. P ve Q biçiminde gösterilir. P ve Q bileşik önermesi şeklinde okuyoruz. P ve Q şeklinde gösterildi. P ve Q önermesinin şimdi doğruluk tablosunu yapacağız. Burada P ve Q'ye karşılık gelen değerleri yazacağız. Şimdi biz öncelikle iki tane önerme olduğunda doğruluk tablosunu oluşturmuştuk. Ne demiştik? Mesela P önermesi bir olduğunda Q önermesi bir olabilir. P önermesi bir olduğunda Q önermesi sıfır olabilir. P önermesi sıfır olduğunda Q önermesi bir olabilir. P önermesi sıfır olduğunda Q önermesi sıfır olabilir. Şimdi bu şekilde dört tane satır oluşuyordu iki tane önermede. Peki bu şekilde olduğunda P ve Q yani bir ve bir, bir ve sıfır, sıfır ve bir, sıfır ve sıfır ifadelerin karşılığı ne, onlara bakacağız. Şimdi bunun için bir ipucu da vereceğim ama öncelikle mantığını anlamanız için şöyle bir örnek yazacağım. Mesela şöyle diyelim. Mert ve Büşra diyelim. Mert ve Büşra markete gidiniz.
Şimdi buradaki ifadede Ve sembolünü kullanacağız burada. Ve bağlacını kullanacağız. Mert ve Büşra markete gidiniz derken ne anlaşılıyor? Şimdi bir bir dediğimiz zaman şimdi burada Mert ve Büşra markete gitsin deniyor. Şimdi P ve Q olarak aldım Mert ve Büşra'yı. bir olanlar gidecek, sıfır olanlar gitmeyecek anlamında. Mesela burada Mert gidecek, Büşra da gidecek. Şimdi bize şunu söylüyor. Mert ve Büşra markete gidiniz derken ikisi birlikte gidiniz diyor. Burada da ikisi birlikte gidiyorsa o zaman doğru ifade, yani doğru bir davranışta bulunmuş oldukları için bir ve bir olduğu için yine bir geldi. Burada ise Mert gidiyor, yani P gidiyor, Q gitmiyor. Ama bize Mert ve Büşra markete gidin dedi. Yani biri gitti, biri gitmedi olduğunda ise yanlış bir davranışta bulunmuş oldular. Çünkü ikisine birlikte gidin dedi. Mert ve Büşra markete gidin dedi. Mert gitti, Büşra gitmedi. Veya burada Mert gitmedi, Büşra gitti. Bu da olmaz, bunu da istemiyor. İkisi birlikte diyor, Mert ve Büşra markete gidiniz diyor. Biri gitmeyip biri gittiği zaman yine yanlış davranışta bulunmuş oluyorlar. Mert de gitmiyor, Büşra da gitmiyor. İkisi de gitmediği için yine yanlış davranışta bulunmuş oluyorlar. Dolayısıyla P ve Q'da bir ve birin karşılığı bir oldu. bir ve sıfırın karşılığı sıfır. sıfır ve birin karşılığı sıfır. sıfır ve sıfırın karşılığı sıfır oldu. Şimdi bu şekilde mantığını bu örnekle yerleştirebilirsiniz. Anlam, mantığını anlayabilirsiniz. Bunun dışında şöyle bir ipucu verebilirim. P ve Q yani Ve bağlacını gördüğünüz zaman Ve bağlacında baskın olan karakter sıfırdır. Bu küçük bir ipucu. Bunu e, soruları pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde çözmeniz için yardımcı olabilir bu bilgi. Ve bağlacında dediğim gibi baskın olan karakter sıfır. Şimdi burada P ve Q'lara baktık. Şimdi ikisinde de bir varsa cevap bir geldi. bir ve sıfır var. sıfır varsa V'de sıfırın baskın olduğunu söyledim. Bir tanesinde bile sıfır varsa cevap kesinlikle sıfır. sıfır ve bir. Bir tane bile sıfır varsa sıfır baskın olduğu için cevap yine sıfır. sıfır ve sıfır, iki tane sıfır var zaten. sıfır yine baskın karakter. Yine cevap sıfır oldu. Ama mesela burada hiçbir şekilde sıfır olmadığı için cevap yine bir geldi. Bu şekilde ipucuyla da Ve bağlacı ile ilgili soruları çözebilirsiniz. Şimdi gelelim veya bağlacına. P ve Q önermelerinin veya bağlacıyla bağlanmasından oluşan bileşik önermeye P veya Q bileşik önermesi denir ve bu önerme P veya Q biçiminde gösterilir diyoruz. Şimdi P veya Q önermesinin doğruluk tablosunu yapalım aynı şekilde. P bir olabilir, Q sıfır olabilir, P bir olabilir, Q bir olabilir veya P sıfır olabilir, Q bir olabilir. P sıfır olduğunda Q da sıfır olabilir. dört farklı doğruluk satırı geliyordu burada. Şimdi yine aynı şekilde burada bir veya sıfır, bir veya bir ifadelerine bakacağız. Burada da yine aynı o örneği yazalım. Şöyle diyelim, Mert veya dedik bu sefer. Mert veya Büşra.
Yine aynı şekilde markete gidin dedi mesela. Şöyle diyeceğiz. Şimdi Mert veya Büşra derken yani biri gitsin de kaç kişi giderse gitsin ama Mert veya Büşra gitsin. Şimdi buraya baktığımız zaman yine Mert Büşra şeklinde ifade edebilirim bunları. Mesela Mert gidiyor, Büşra gitmiyor. Zaten bize Mert veya Büşra diyor. Yani biri gitsin, kaç kişi giderse gitsin fark etmez ama biri gitsin demek istiyor burada. Dolayısıyla biri gidiyor, biri gitmiyorsa doğru davranışta bulunmuş oluyorlar. O yüzden cevap bir geliyor. Doğru yapıyorlar. Mert de gidiyor, Büşra da gidiyor. İkisi birlikte gidiyor. Fark etmez. Mert veya Büşra gitsin diyor. İkisi de gitmiş olabilir. Yine doğru davranışta bulunuyorlar. Sonuç olarak herhangi biri gitmiş oluyor. Mert gitmiyor, Büşra gidiyor. Yine sonuç olarak biri gittiği için yine doğru davranışta bulunuyorlar. Mert de gitmiyor, Büşra da gitmiyor. Ama bize dedi ki Mert veya Büşra, yani biri gitsin. Ama ikisi de gitmediği için yanlış davranışta bulunuyorlar. Dolayısıyla burada da bir veya sıfır bir geldi. bir veya bir bir geldi. sıfır veya bir bir, sıfır veya sıfır sıfır geldi. Şimdi bu şekilde örneğin mantığını anlamışsınızdır. Bunun dışında yine sorularda daha pratik olsun diye de şunu söyleyeceğim. Veya da da birin bir daha baskın karakter. Öyle düşünelim. Yani ifadelerden herhangi bir, buradaki önermelerden herhangi birinde bir varsa cevap kesinlikle birdir. Bu pratikliği kullandığınız zaman sorular çok kolay çıkıyor. Mesela bir veya sıfır, bir tane bile bir varsa cevap birdir. Veya bağlacında. İki tane bir var, hiç fark etmez. Bir tane bir gördüğüm zaman cevap kesinlikle bir. sıfır veya bir. bir olduğu için cevap bir geldi yine. sıfır veya sıfır da sonuçta bir olmadığı için mecbur cevap burada sıfır geliyor. Bu şekilde ve bağlacıyla veya bağlacı ile ilgili tüm soruları rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Bakalım şimdi örneğine. Aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerini bulunuz demiş. Şimdi öncelikle burada bir veya sıfırın değilini vermiş ve birin değili. Şimdi öncelikle değilleri bulalım. sıfırın değili birdi. Şöyle diyelim o zaman. Burası bir veya sıfırın değilini aldım. bir geldi. Ve sadece şu an değilleri düzenliyorum. birin değilinden de sıfır oldu. Devam edelim. bir veya bir. Şimdi veya da baskın olan karakter birdi dedik. Bir tane bile bir varsa cevap kesinlikle birdi. bir veya birden bir geldi. Ve önce parantez için yapıyoruz biliyorsunuz. bir ve sıfır. Şimdi burada ve bağlacını vermiş. Ve bağlacında baskın olan karakterin sıfır olduğunu söylemiştim. Bir tane bile sıfır varsa cevap kesinlikle sıfırdır diyoruz. Ve bu ifadenin doğruluk değerini sıfır olarak bulmuş oluyoruz. B şıkkına bakalım. Şimdi yine en içten başlayacağız tabi. Buradaki birin değilini düzenleyerek gidelim. sıfır veya bir ve şöyle diyelim bir ve birin değili demiş. O zaman bir ve sıfır geldi. Parantezlerimiz karışmasın ve sıfır. Burada öncelikle parantez içini yaptık. bir ve sıfır. V'de baskın olan karakter sıfırdı. sıfır varsa bu ifadenin cevabı direkt sıfır geldi. Bunu da aynen yazalım. sıfır veya sıfır oldu. Ve sıfır. Devam edelim. sıfır veya sıfır. Veya da baskın olan karakter birdi. Ama burada hiç bir olmadığına göre sıfır veya sıfır yine sıfır geldi. Ve sıfır. sıfır ve sıfırda da V'de zaten baskın olan karakter sıfırda bir tane bile sıfırın olması yetiyordu. Direkt cevabı sıfır yapıyordu. Bu şekilde doğruluk değerini yine sıfır bulmuş olduk. C şıkkına bakalım. birin değilini vermiş sıfır ve sıfırın değili bir geldi. Veya sıfır veya sıfırın değilinden bir geldi ve bir. Şimdi parantezimizi bu şekilde kapatalım, karışmasın. Parantezleri yapalım öncelikle sıfır ve bir. V'de baskın karakter sıfırda da direkt cevap sıfır geldi. Veya sıfır veya bir. Veya da baskın karakter birdi. Bu ifadenin cevabı da bir geldi. Burada da V bir gelmiş. Şimdi daha sonra burada tabii en dışta da bir değilimiz var. Onu da unutmayalım. Şöyle belirtelim onu da. sıfır veya bir. Yine veya da baskın karakterimiz birdi. Burası bir geldi. Ve bir oldu. Buradaki değilimizi yazdık. bir ve birden yine cevap bir oldu. birin değilinden de cevabımız sıfır geldi. Bu şekilde doğruluk değerlerini bulmuş olduk. Dediğim gibi burada mesela soruları arka arkaya çözdük. Takıldığınız herhangi bir yer varsa hemen yorumlarda belirtin. Onları netleştirelim arkadaşlar. Evet, şimdi ve veya bağlacı ile kurulan bileşik önermelerin özelliklerinden bahsedeceğiz. İlk olarak tek kuvvet özelliğinden bahsedeceğiz. Daha sonra değişme özelliği, birleşme özelliği ve dağılma özelliği. Şimdi tek kuvvet özelliğiyle başlayalım. Her P önermesi için diyoruz. Hem V için yapacağız hem veya bağlacı için yapacağız. Şimdi P ve P P vermiş burada. O zaman şöyle diyeceğim. P önermesi mesela bir ise buradaki P önermesine de tabii bir yazdık. P önermesini sıfır aldığımız zaman burası aynı şekilde sıfır geldi. Şimdi burada o zaman ne diyeceğiz? bir ve bir. Şimdi sonuç olarak şöyle de yazalım hatta. Burada bir ve bir geldiğinde biz V'de baskın olan karakterin sıfır olduğunu biliyorduk. Burada hiçbir şekilde sıfır olmadığına göre direkt bir ve bir değerimiz bir olarak geldi. Aynı şekilde buraya baktığımız zaman sıfır ve sıfır gelecek. sıfır ve sıfırda V'de zaten baskın olan karakter sıfırdı. Bir tane bile sıfır varsa cevap sıfır olacaktı. Şimdi burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. P'ye bir verdiğimiz zaman P ve P ifadesi yine bir geldi.
P'ye sıfır verdiğimiz zaman P ve P ifadesi yine sıfır oldu. Yani P'ye ne değerini verirsek verelim sonuç yine aynı şekilde P çıkıyor. Dolayısıyla P ve P ifadesinin karşılığı P'ye denktir diyoruz. P önermesine denktir. Sonuç olarak biz buna tek kuvvet özelliği diyoruz. Yani P ile P V işlemine girdiğinde sonuç yine kendisine eşit oldu. Şimdi veya'da inceleyelim bunu. Aynı şey uygulanıyor mu? Mesela P'ye bir verdik. Burası da bir oldu. P'ye sıfır yazdık. Burası da aynı şekilde sıfır geldi. bir veya sıfır, bir veya bir geldi. Şöyle yazalım. bir veya bir. Şimdi veya ifadesinde baskın karakter zaten birdi. Bir tane bile birin olması cevabı bir yapıyordu. İki tane var zaten. Bir tane bir olması yeterli demiştik. Burası bir geldi. sıfır veya sıfır. sıfır veya sıfır olduğunda veya da baskın karakter bir ama hiç bir olmadığına göre sıfır veya sıfırın cevabı da sıfır geldi. O zaman yine aynı şey oldu. P'ye bir verdim. Sonuç bir çıktı. P'ye sıfır verdim. Sonuç yine sıfır çıktı. Yani P'ye hangi değeri verirse verelim kendisiyle işleme girdiğinde veya bağlacıyla bağlandığında yine sonuç kendisine eşit oldu. Ve bu ifade de bize tek kuvvet özelliğini vermiş oldu. V veya veya bağlacıyla bağlandığında yine kendisine eşit olduğunu, denk olduğunu görmüş olduk. Değişme özelliğine bakalım şimdi. Her P ve Q önermeleri için. Şimdi P Q önermesi ne dedik biz? Mesela biri bir olduğunda Q önermesi de bir olabilir. P bir olduğunda Q önermesi sıfır. P sıfır olduğunda Q önermesi bir. P sıfır olduğunda Q önermesi de sıfır. Şimdi buradaki değerlerde P ve Q'ya bakacağız. Q ve P'ye bakacağız karşılıklarına. Şimdi burada bir ve bir. bir ve bir geldiğinde sonuç bir oldu. Buraya baktığımız zaman yine Q değerimiz sonuçta bir. bir ve bir oldu. Sonuç yine bir geldi. Buraya bakalım. bir ve sıfır diyeceğiz. Şöyle yazalım. bir ve sıfır. bir ve sıfır, V'de sıfır baskın karakterde. Dolayısıyla burası sıfır geldi. Buraya baktık. sıfır ve bir. Yine sıfır baskın karakter. Cevap yine sıfır geldi. Bu kısma baktım. sıfır ve bir geldi burası. sıfır ve birden yine aynı şekilde cevap sıfır oldu. Buraya baktığımız zaman bu sefer Q yerine yazacağız öncelikle. bir ve sıfır yine cevap sıfır oldu. Buna bakalım. sıfır ve sıfırdan cevap sıfır oldu. Q yerine yine sıfır, sonuçta ikisi de aynı. sıfır ve sıfır yine cevap sıfır oldu. Şimdi şuna bakacağız. P ve Q, Q ve P ifadelerini karşılaştırdığımız zaman hepsi birbirine eşit. Burada bir gelmiş, burası da bir, sıfır gelmiş, sıfır, sıfır gelmiş, sıfır, sıfır gelmiş, sıfır. Sonuç olarak biz P ve Q ile Q ve P önermeleri o zaman birbirlerine denktir deriz. Dolayısıyla bu da bize değişme özelliğinin olduğunu gösterir. Aynı şekilde bunu da yapabilirsiniz. Bunu da hatta size ödev olarak verelim. Burada yine bir, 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 sıfır, sıfır, bir, sıfır, sıfır değerlerini yazıp karşılıklarına bakıyoruz. Burada yine aynı şekilde değişme özelliğinin olduğunu göreceksiniz. İspatını siz yapmış olun. Karşılaştıracaksınız ve burada yine Q Veya P ifadesine denk olacak. Dolayısıyla değişme özelliği veya sembolünde de yani veya bağlacında da gelmiş olacak. Dediğim gibi tabloyu doldurmak sizin ödeviniz. Birleşme özelliğiyle devam edelim. Her P, Q, R önermeleri için şimdi P, V, Q ve R vermiş. Şimdi biz bunu şu şekilde de gösterebiliriz istersek. P, V, Q dedik yine aynı şekilde sırayı bozmadan. Bunların ikisini öncelikle paranteze aldım. Önce P ve Q sonuçta öncelikle parantezi yapıyoruz biliyorsunuz. Önce bu şekilde bunu paranteze yapıp daha sonra V, R şeklinde yaparsak da yine bu ifadelerin sonuçları birbirlerine denk olacaktır. Çünkü Ve bağlacında sadece Ve bağlacı var dikkat ettiyseniz. Birleşme özelliği vardır. Öncelikle mesela buradaki değerleri örnek olarak da yazabiliriz aslında. Bunlara bir, sıfır şeklinde yazdığımız zaman ikisinin de doğruluk değerlerini aynı bulacağız. Veya bağlacında da aynı şekilde birleşme özelliği vardır. Biz bunu şöyle yazabiliriz. P veya Q parantez yaptık veya R şeklinde buradaki parantezi aslında kaydırma işlemi yaptık. Bu şekilde de yaptığımız zaman yine doğruluk değerleri birbirlerine eşit olacak. Dağılma özelliğine baktığımız zaman ise her P, Q, R önermeleri için diyoruz. Şimdi bu sefer de dağılma özelliğini V'nin V üzerine değil, V'nin veya üzerine, veya'nın V üzerine dağılımlarına bakacağız. Şöyle diyeceğiz. Şimdi bunu e, mesela P bağlacını V, P önermesini V bağlacıyla aslında dağıtma işlemi yapıyoruz. Şöyle diyeceğiz. P'yi V bağlacıyla Q'ya bağlayacağız. P ve Q diyeceğiz. Veya aslında bunu toplamanın çıkarma üzerine dağılımlarını da yapmıştık. Daha önce sonuçta bunları ilkokuldan beri biliyorsunuz. Aynı şekilde bunları V veya bağlacıyla da aynı işlemleri yapıyoruz aslında. P ve Q veya P ve R şeklinde yazdığımız zaman yine bu ifadelerin doğruluk değerleri birbirlerine eşittir. Bunları bize sorularda isteyecek aslında. Sorularda bu şekilde yaptığımız zaman sorunun çözümüne ulaşabileceğiz. Onlara da beraber bakacağız zaten. Burada da veya'nın V üzerine dağılımına bakıyorum. P veya Q geldi. P veya Q aradaki V bağlacı var. P veya R şeklinde dağılma özelliğini kullanmış olduk. Yine aynı şekilde bunların doğruluk değerleri birbirine eşit olacak. Şimdi önemli bir kısım var burada. P, her P Q önermeleri için diyoruz. Şimdi bunları çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Mesela P ve P'nin değeri nedir? Aslında bunu gördük. Tek kuvvet özelliği ama yine de üstüne deneme yaparak görelim ki ezberlemeden yapmış olun, öğrenmiş olun. P ve P demiş. Şimdi hiç ezberlemeden şöyle diyebilirsiniz. Mesela ben P'ye bir desem bu da bir sonuçta. bir ve birden bu ifadenin sonucu ne gelecek? Yine bir olacak. P sıfır olsaydı sıfır ve sıfır bu ifadenin sonucu sıfır gelecekti. Şimdi şuna dikkat edeceğim. Sonuç bir ve sıfır geldi. İkisinin de sonuçta cevabı bir ya da sıfır yazamam o zaman. Şuna bakacağız. P'ye bir verdiğim zaman cevap bir geldi. P'ye sıfır yazdığım zaman cevap yine sıfır geldi. Aslında buradaki sonuç kime bağlıymış? P'ye bağlı. O zaman P ve P'nin cevabı da P'ye eşit olacak. Buraya bakalım. P ve P'nin değili. Şimdi ben P'ye bir dediğim zaman P'nin değili o zaman sıfır gelecek. bir ve sıfırdan cevap sıfır olacak. P'ye sıfır dediğim zaman sıfır ve sıfırın değilinden dolayı burası bir geldi. sıfır ve birin cevabı yine sıfır olacak. Yani buradan şu sonucu çıkartacağız. P'ye bir de versem, P'ye sıfır da versem sonuç sıfır çıkıyor. O zaman her türlü sonuç sıfır çıkıyorsa bu ifadenin cevabı da sıfırdır diyeceğiz. Buraya bakalım. P ve sıfır. Şimdi P'ye bir verdim ve sıfır demiş zaten. bir ve sıfırdan sıfır geldi. P'ye sıfır dedim, sıfır ve sıfır oldu. sıfır ve sıfırdan cevap sıfır geldi. O zaman ben burada da P'ye bir de desem, P'ye sıfır da desem sonuç sıfır çıkıyorsa bu ifadenin de sonucu o zaman sıfırdır diyeceğiz. Buraya bakalım. P ve bir. P'ye bir dedim. bir ve bir geldi. bir ve birden cevap pardon bir oldu. P'ye sıfır dediğim zaman sıfır ve bir geldi. sıfır ve birden cevap sıfır geldi. Şimdi buradaki ifadeye baktığımız zaman P'ye ben bir verdiğimde cevap bir, P'ye sıfır verdiğimde ise cevap sıfır oldu. O zaman bu ifadede ben sonuca direkt bir ya da sıfır diyemem. P'ye ne dediysem cevap o çıktığına göre o zaman bu ifadenin de sonucu P'ye bağlı olacak. P neyse cevap da o diyeceğiz. Şimdi aynılarını veya için bakalım. Her P Q R önermeleri için demiş. P veya P. Yine aynı şekilde inceleyelim. P'ye mesela bir dedik. bir veya bir geldi. bir veya birden cevap bir. P'ye sıfır desem sıfır veya sıfırdan cevap sıfır geldi. O zaman ben P'ye ne dediysem cevap o çıktığına göre bu ifade yine P'ye eşit oldu. P'ye denk oldu. Zaten bu bize tek kuvvet özelliğinden de P olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Buraya bakalım. P veya P'nin değili. Şimdi ben P'ye bir desem veya P'nin değili yani birin değilinden sıfır geldi. bir veya sıfır bir demiştik. P'ye sıfır desem sıfır veya sıfırın değilinden bir geldi. sıfır veya bir yine bir oldu. Sonuç olarak ben P'ye ne derse, ne dersem diyeyim sonuç hep bir geldiğine göre o zaman bu ifadenin de sonucu bir oldu. P veya sıfıra bakalım. Şimdi P'ye ben burada bir desem bir veya sıfırdan cevap yine bir geldi. P'ye sıfır desem sıfır veya sıfırdan cevap sıfır geldi. Şimdi burada Direkt bir ya da sıfır diyemem. P'ye ne dediysem cevap o olduğuna göre o zaman bu ifadenin de sonucu P'ye bağlı oldu. Buraya bakalım. P'ye bir dedim. bir veya bir oldu. bir veya birden cevap bir geldi. P'ye sıfır dedim. sıfır veya birden cevap yine bir geldi. Sonuç olarak ben P'ye ne dersem diyeyim cevap bire, bire denk olduğuna göre bu ifadenin de sonucu bire denktir diyebiliriz. Bunları isterseniz e, bu şekilde arka arka yaparak öğrenmeye çalışın. İsterseniz her karşınıza çıktığında mantık olarak zaten bunları düşündüğünüz zaman direkt cevaba ulaşıyorsunuz. Ezberlemeden öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi bunlarla ilgili örnekler yaparak konuyu pekiştirmeye çalışalım. İfadeleri için bileşik önermelerin doğruluk değerini bulunuz demiş. Şimdi bize P önermesinin sıfıra denk olduğunu vermiş. Tamam. Q önermesinin değilinin sıfıra denk olduğunu söylemiş. Şimdi Q'nun değili sıfıra denkse o zaman Q önermesi bire denktir. P önermesinin zaten sıfıra denk olduğunu biliyoruz. R önermesinin de değili bire denk olduğuna göre o zaman R önermesi de sıfıra denk olacak. Şimdi bu bilgileri kullanarak örneklere bakalım. Yerleştireceğiz şimdi P'nin değili demiş. Şimdi P'nin sıfır olduğunu biliyoruz. Sıfırın değilini aldık. bir geldi. bir veya Q ifadesini vermiş. Q önermesi. Q'nun bir olduğunu biliyoruz. Ve R önermesi de sıfır. Şimdi önce parantez içini yapıyorduk. bir veya sıfırdan bir geldi. bir ve sıfır oldu. V'de baskın olan karakter sıfırdı. Dolayısıyla cevabımız buradan sıfır geldi. B şıkkına bakalım. P'nin değilini vermiş. Şimdi P'nin sıfır olduğunu biliyoruz. Değili o zaman bir gelecek. bir ve R'nin değili yine bir geldi. Veya Q önermesini vermiş. Şimdi Q önermesinin bir olduğunu biliyoruz. bir ve Q'nun değilini vermiş. Q'nun değili de sıfır. bir ve birden cevap bir geldi. Veya bir ve sıfırda V'de baskın olan karakter sıfırdı. Dolayısıyla cevap sıfır oldu. bir veya sıfır veya da baskın karakter bir olduğu için cevap bir geldi. Bu şekilde o ipu, verdiğim ipucunu kullanarak gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde sonuca ulaşabiliyorsunuz. C şıkkına bakalım şimdi. R ve demiş. Şimdi R'nin sıfır olduğunu biliyoruz. sıfır ve Q'nun değilini vermiş. Q bir olduğuna göre değili sıfır veya R'nin değili R sıfırdı, değili bir oldu. Bunun da tekrar değilini istemiş. Şimdi öncelikle bu parantez için yapalım. sıfır veya birden cevap bir geldi. birin de değili sıfır ve birin değili oldu. birin değili de sıfır olduğuna göre burası sıfır ve sıfır. Dolayısıyla buradan da cevabımız sıfıra denk oldu diyebiliriz. Devam edelim.
Aşağıda verilen bileşik önermelerin yine doğruluk değerini bulunuz demiş bize. Şimdi buradaki ifadede bize mesela bu sefer P'nin Q'nun bir sıfır şeklinde doğruluk değerlerini vermemiş. Ama biz bunu bir önceki gördüğümüz sayfada bunları kullanarak gideceğiz. Mesela P ve P'nin değili. Ne demiştik mesela burada? P değerimiz bir ise ve P'nin değili sıfır. bir ve sıfırdan dolayı cevap sıfır geliyordu. sıfır versek sıfır ve bir gelecekti ve cevap yine sıfır olacaktı. Dolayısıyla bu ifadenin cevabının sıfır olduğunu bulduk. sıfır veya, şimdi buraya bakalım. Q veya Q'nun değili. Şimdi ben Q'ya bir dersem bir veya Q'nun değilinden sıfır geldi. bir veya sıfırda veya da baskın karakter bir olduğu için burası da bir geldi. Bunun da tekrar değilini istemiş. Şimdi sıfır veya birin değilinden sıfır, sıfır veya sıfırda da cevap sıfır geldi. Buraya bakalım. sıfır ve P demiş. Şimdi ben P'ye bir de desem sıfır de desem cevap ne geliyor ona bakacağız. sıfır ve mesela P'ye bir dedim. sıfır ve birden cevap buradan sıfır gelecek. sıfır ve P'ye sıfır desem cevap yine sıfır gelecek. Dolayısıyla bu ifadenin cevabı sıfırmış. Ve buraya bakalım şimdi bir veya P demiş. Şimdi P ne olursa olsun. Artık aslında bunları tek tek yazmanıza bile gerek kalmıyor bir süre sonra. Veya da şimdi P ne olursa olsun veya da zaten ben biri gördüysem bu ifadenin cevabı kesinlikle bir gelecek. Bir de değilini vermiş. Hatta burada V'de mesela burada sıfırı vermiş. Sonuçta ben V'de baskın karakterin sıfır olduğunu biliyorum. P ne olursa olsun sıfır olduğu için bu ifadenin cevabı sıfır. Veya da P ne olursa olsun baskın karakter bir olduğu için cevap direkt bir geldi. Bu şekilde daha da pratikleşebilirsiniz. sıfır ve birin değilinden sıfır geldi. sıfır ve sıfırdan da cevap sıfır oldu. Son örneğimize bakalım. P veya sıfır. Şimdi veya da baskın karakter birdi ama burada bir yok. O zaman artık buradaki ifade P'ye göre değişecek. Yani mesela P bir olduğunda bu ifadenin cevabı bir gelir. P sıfır olduğunda bu ifadenin cevabı sıfır olur. O zaman burada bir baskın karakterimiz yok. Sonuçta veya da bir olmadığı için burada o zaman sonuç P'ye göre değişeceği için bunun cevabı P geliyordu. Arada veya. Daha sonra buraya baktık. Şimdi burada da V'de baskın karakter sıfırdı ama sıfır yok. O zaman burada da sonuç aslında P'nin değiline bağlı. Yani P'nin değili ne olursa olsun cevap ona göre değişeceği için bu ifadenin de cevabı P'nin değiline denk oldu. Şimdi P veya P'nin değili. Bunu daha önce de yapmıştık. P'ye mesela bir desem bir veya birin değilinden sıfır, cevap bir gelecek. P'ye sıfır desem sıfır veya bir olacak. Yine cevap bir gelecek. Sonuç olarak veya da P veya P, P'nin değilinin denkliği burada yine aynı şekilde bire denk olacak. Dolayısıyla bu şekilde doğruluk değerini bulmuş oluyoruz.
Evet, bu videomuz bu şekilde tamamlanmış oldu. Ama bir sonraki videoda yine bunlarla ilgili birkaç soru çözeceğim. Önce bunları bir tekrarlayın, mantığını iyice siz de anlayın. Diğer videoda o sorularla başlarsak daha iyi pekişmiş olacak. Sonra da zaten De Morgan kuralına geçeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.